Ne olmuş bu oyuna ya? Bunlar ne böyle? Mecnun.
Mecnun.
Oğlum hani Champions geliyordu. E-spor. Ne olmuş yani şimdi? O sen illa...
Dövüşek mi şimdi burada?
Arkadaşlar. Ananı sikeyim, benim sesim çok geliyor galiba.
Yo.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. Mafya iki çekecektim normalde ama saat şu anda yirmi iki elli iki. Yani eve geldiğimde bir uyumuşum amına koyayım. Ya o bal yiyen ayıya dönmüştüm en son, yani o durumdaydım. Ondan dolayı da bir yattım biraz ya. Yani idare edin abicim. Vallahi billahi Allah aşkına yat.
Yatalım, üç gün dinlenelim ya.
İşteyken acayip yoruluyorum. Niye yoruluyorum? Niye, Dediğinizi duyar gibiyim.
Niye baba?
İşteyken çünkü bizim dükkan üç katlı. Bizim dükkan üç katlı. Bir aşağı in, bir yukarı çık, bir çuval taşı, bir şey yap falan filan, çok yoruluyorum. Neyse hocam bugün işte Valorant oynayacağız. Bizim zaman.
Escort meskort diye bir şey
Bizim arkadaşlar bekliyorum. dört on bir. Ben gelince çevirmeye başlayın amına. Ama biz sizinle gelin bir ölüm kalım, takımlı ölüm kalım atalım hatta. Bir takımlı ölüm kalım atalım. Eğimimizi kesin siz.
Piyanist bana bırak.
Maçta kill aldığımız sayıya bak. Ananı bacını lan beni de alın. <laughs>
Çok gergindi arkadaşlar. <laughs> Çok gergin. Ama ya kız çok tatlı ya. Kızı çok çok sevdim. Arkadaşlar
Fazlalarmış ya. Biz üç kişiydik. Onlar onlar da üç kişiymiş. Olmazlar.
Evet ben de dedim. İşte dedim böyle böyle. Biz böyleyiz buna dedi ki tamam o zaman sonra gireriz dedi. Kız çok tatlı oldu. <laughs> Öyle. Ahmet Asil aldım.
Ne oldu şimdi?
Bana bir kere bile ejder bıçak gelmiyor.
Amını bacını
sikim bir kere geldim lan yemeğe, bir kere.
Ya şimdi Cypher almasam B'yi tutamayacağız. Cypher alsam enter'imiz yok. Açamayacağız Cypher.
Engin hakeme gittim bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün halkın.
Sova almış ya.
Ananın amını oynat ya.
Ne kadar çok kedi geldi fark ettiniz mi?
Instagram'da da sürekli kedi çıkıp duruyor bu aralar.
Hmm. Yoksa bunun anlamı acaba bir cadı bir gün birimin içimizden birisinde bir büyü yapacak da içimizden birisi bir kedi.
Ya.
Keyfimiz yerimize geldi.
Etmeyin, kedi olarak yaşamak çok güzel bir şeydir ya.
Kayseri sporlu olmak ne keyiflidir lan.
Harbiden ya.
İzlemenizi öneririm Sandman'i, çok güzel. Kedi dedin ya, özel bölümde tam onunla alakalı bir bölüm vardı.
Hı.
Kediyi mi kesiyor?
Yani çok komik Ahmet.
Ya. Ahmet, dünya aslında kedilerinmiş kanka. Ondan sonra şey oluyor işte, bizim zamanımızda
Escort meskort diye bir şey.
Gizlice bakmak yok.
Cins kedi kanka. Bir tane çakırla.
Duvar kuruldu.
Allah belanı.
Şimdi yine sesi kapattım. Konuşayım diye. Konuşacağım.
Bomba!
Sonradan size döneceğim.
Gizlice bakmak yok.
Rahat olun oğlum. Sizdeyim ben aslında. Böyle bir atalım. Biz şurada bir spike'ımızı kuralım.
Spike yerinde.
O oraya gitti. Şuraya galiba yüksek.
Bir düşman kaldı.
Oğlum yapıyorum bu senin ananı avra.
Ne yemek yok.
Bir düşman kaldı.
Afet.
Şöyle.
Ahmet, Deneyimin niye bu kadar güzel bugün?
Efendim? Değil.
Yo.
Yalan, çok güzel.
Ahmet makas aldım.
Evet.
Evet. Baya zorlu bir deplasman. Evet.
Ölsene.
Asil.
Ben Yitti'yi daha çok seviyorum.
Ben Manuel daha çok seviyorum kardeşim ya.
Ya küreği ben alacağım.
İyi ben.
Amının ruh.
Amını kananı sikti.
Bir düşman kaldı.
Sonradan yüz yirmi.
Eğimini kolumunu s-
Aa ya ben.
Ya mal bu. Bu bundan da mal.
Bu kadar salak olmak, yani bu kadar or, yani salaklık bir yere kadar salak olursun. Organize salaklık.
yüz yirmi yedi.
Gerek yoktu Belhan'la yani.
Sova drop var mı kanka? Drop var mı Sova?
Egosunu
Sova drop var mı? Baba kanka.
Amına kodumun rahatsızına diyorum ki hala amına koyayım falan filan. Amına koyayım koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece amına.
Sova al.
Emir vereceksin.
Emir ver ona.
Takımda Baiter, Sage var. Kanka.
Sage'ler zaten
Zerre kadar sikimde değil vallahi Ömer.
Çok da sikim değil amına koyayım yarrağımın antenleri.
Yakın öyle silahını çalıyor.
Eğlenmeye hazır mıyız? Spike B'de düştü.
Stabil kal. Stabil kal. Ben de ok atabiliyor muyum ya? Ya şu bak, şu nasıl daha az bize olabilir ki ya? Bir alayım, ne yapayım?
Bu arada o da çok güzel.
Adam line-up'a bak, özürlü line-up.
Amın oğlu line-up. Arkam var, arkam var. O arkan götün var ama.
Oynamam ki, oynamam.
<laughs> Allah belanı vermesin seni ya. Bir de bu salak yüzünden ölüyoruz gene ya.
Sen- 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 Seni kullandım yeter kanka bu kadar.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Sage.
Sage de iyi. Paket Sage yaptın Sage işte.
Paket Sage ne amına koyayım ya.
Benim adım Yoshikage Kira. Ben otuz üç yıllar eskisiyim.
eder?
Utanmasa cep Sage diyecek utanmasa.
Sage yirmi beş.
Daha tarafı gidebilir mi?
Ya senin de amına dayarım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Ömer hakikaten kör gözünü sikeyim. Hiç mi görmedin oğlum sol taraftan onun olduğunu?
Kanka odağımı çok küçük bir noktaya alıyorum vurmak için.
Ya odağına değil de ben bazen de düşünüyorum acaba beyin kapasitesi o kadar mı yetiyor? Yani sadece bir noktaya bakmaya mı yetiyor diye bazen düşünüyorum.
Ahmet düşündüğümden daha zeki çıktın.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ben neyim ya? Kimse beni övmüyor, ben kendimi övüyorum.
Bu mecrada tek misin yani rakiplerin var mı?
Mutlaka vardır. Ama ben yani kimseyi kendime rakip olarak görmüyorum.
Hafif bir ego var mı?
Sizce?
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and